Bir Sibel Can moduna gireyim.
Bak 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 el direkt şöyle.
Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin
Oğlum bayağı Sibel Can olarak izliyorum şu anda bu adamı.
başrolü oldu.
Evet, hareketleri de öyle.
Seni affedecek yollar bulmaktan yoruldum. Seni ben gibi kim sever sanıyorsun? Akıllı olacaksınız oğlum. Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldu.
Aynı aynı.
Seni affedecek yollar bulmaktan
<laughs>
<laughs> Ne alaka harbiden?
Seni ben gibi kim sever sanıyorsun?
Oha.
Yetenek ya.
Çok teşekkür ederim.
Ya Safa var ya, Bülent Hanım burada zannediyor olmalı zaten özellikle.
Şunları söylemek istiyorum, ekmek yemeyi.
Doğru söylüyorsun. Başka?
Evet, ekmek şekerdir. Şeker en tatlı zehirdir. Ee, ekmek de yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, arpa da yemeyeceksiniz, buğday da yemeyeceksiniz.
E ne yiyeceğiz?
E, zıkkımı köküyle birlikte.
Vallahi doğru.
Ulan bayağı makara bir ortam kaçırmış.
Gene de mi yapsak abi şöyle bir ortam kursak sen de?
Canan Hoca izledi mi seni? Ne yapıyor acaba gördüğünde?
İzledi, biz
Bir araya geldiniz
mi hiç?
Onu, aynen bravo.
Ne yaptı?
Ben de
Bir araya geldik ve ben bir de hani böyle tıraş oldum, gözlük taktım, onun gibi peruk taktım falan.
Şaşkınlıkla izlemiştir seni. Evet, onun- evet, evet.
Ama
Boy farkıyla öndesin dedi sadece.
o kadar eğlendik Canan Hoca'yla.
Ay, çok
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.